Görkem ve Ömer bir kez daha bir araya gelerek Fatih'in gözünde büyük bir ihanetinin yaşanacağına işaret ediyor. İşte o zaman Kızılcık Şerbeti dizisinin en heyecan verici ve aksiyon dolu sahnelerine şahit olacağız. Bu sahnelerde Pembe, Kıvılcım ve Fatih şok olacaklar. Doğa ise Giray ile tanışma sürecine devam ederken, ilişkileri beklenmedik bir hızla evlilik yoluna girecek gibi görünüyor. Giray'ın sürprizleri Doğa'nın başını döndürecek ve ikili hızlı bir şekilde evliliğe doğru ilerleyecekler. Pembe, Doğa gibi mükemmel bir gelini sürekli eleştirmeye devam ederken, beklenmedik bir şekilde gerçek bir gelinin nasıl olması gerektiğini görmüş oldu. Artık Pembe'nin Görkem'i tahammül etmekte zorlanacağı bir noktaya gelmiş olmasıyla, Görkem ise giderek daha cesur adımlar atmaya başladıkça açılacak gibi görünüyor. Pembe'nin sinirlerinin gerilmesi ve Görkem'in ağırlaşan davranışları, Fatih'in sessiz kalmaya devam etmesine neden olacak gibi görünüyor.